Merhaba çocuklar, matematik dersiyle birlikteyiz. Bugün açı çeşitleri ve verilen açının ölçüsünü çizeceğiz. Ben 4A sınıf öğretmeni Faruk Yılmaz. Öncelikle açının çeşitleriyle başlayacağız. Çocuklar, burada gördüğünüz gibi bir sistem çizdik. Birbirini gördüğünüz gibi tek noktada dik kesen ışınlarımız var. Dik kesen ışınlarımızın arasındaki kalan açımız 90 derece olacak. 90 derece olan açıya biz dik açı adını veriyoruz çocuklar. Tekrar ediyorum. İki ışın arasındaki kalan açı 90 derece ise ve 90 derece olarak ölçülen açılara biz dik açı diyoruz çocuklar. Bunu isimlendirirken B noktası olduğu için B açısı veya da bu şekilde de bir gösterimi mevcuttur. Yine B açısı. Aynı şekilde ABC açısı olacak şekilde B ortada yazılma şartıyla ayrıca da çocuklar CBA açısı olarak da yazabiliriz. Evet, birinci açımız dik açı çocuklar. Evet, burada da gördüğünüz gibi yine 90 derece öncesinden noktalı olarak gösteriyoruz çocuklar. Burada gördüğünüz gibi 90 dereceden dar olan ya da küçük olan açılara biz ikinci olarak dar açı diyoruz çocuklar. Tekrar söylüyorum. 90 dereceden küçük olan açılara biz dar açı diyoruz. Burada da gördüğünüz gibi iki ışın tek noktada birleşmiştir. Noktada birleştikleri köşeye biz B açısı olarak söylüyoruz veya da gösterimi bu şekilde yine B açısı veya da ABC açısı olarak gösterebiliriz. Buradaki tekrar diyorum tek şartımız daha önceki derslerde öğrenmiştik. B noktası ortada olacak çocuklar. Diğer bir gösterimimiz ise CBA olarak da ifade edilebilir çocuklar. İkinci açımızda dar açı. Dar açı 90 dereceden küçük olmak zorundadır çocuklar. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine 90 derecelik açımız belirtilmiş burada çocuklar. Dikkat ederseniz 90 derecenin daha büyük yani daha geniş olan açılara biz geniş açı diyoruz çocuklar. 3 numaralı açımız yani 3. açı çeşidimiz geniş açıdır çocuklar. Şartımız ise açısı 90 dereceden büyük olacak çocuklar. Açılarımızı noktalarını K, L, M olarak ifade ettik. L açısından bahsediyoruz. Gördüğünüz açımız geniş açı çünkü 90 dereceden büyük çocuklar. Açının isimlendirişi L açısı gördüğünüz gibi önünde sembolle L açısı veya da KLM veya da MLK açısı olarak da isimlendirilebilir. Evet, son olarak çocuklar son açı çeşidimiz doğru açı. Doğru açıyı da şöyle ifade ediyoruz. Bir noktada birleşen iki ışına ve bir doğru oluşturmasından oluşan açıya çocuklar bu aradaki açı veya da burayı da söyleyebiliriz. Bu açımıza biz doğru açı diyoruz. Çocuklar burada gördüğünüz gibi iki tane 90 derecenin birleştiğini fark edebilirsiniz. Bundan dolayı da açımızın ölçüsü 180 derecedir. Açı ölçüsü 180 derece olan açılara doğru açı diyoruz çocuklar. Sembolle gösterimi F açısı, EFG veya da GFE olarak belirtilebilir çocuklar. Evet, bu şekilde dördüncü açı çeşitimizi de öğrenmiş olduk çocuklar.
Peki bize açı ölçüsü verilerek soruların dışında ya ölçü verilir açı çizimi istenirse burada da gördüğünüz gibi iletki ya da açı ölçerler sayesinde çocuklar ölçüsü verilen açıları kolaylıkla çizebiliyoruz. Bizim için kilit nokta iletkinin ortasında bulunan o noktayı çocuklar açının köşesi olarak belirteceğiz çocuklar. Burası önemli nokta. Şimdi beraber bir iletki ile açı nasıl çizilir ona geçmeden önce size ben de iletkimi göstereyim çocuklar. Biraz tanıtalım iletkimizi. Gördüğünüz gibi burada bir az önce de gösterdiğimiz gibi bir noktamız var. Bu noktaya köşemizi getiriyoruz ve burada 180 ya da sıfırdan başlayıp 180'e kadar devam eden açılarımız var. Noktaya dikkat alarak istenilen açıyı rahatlıkla ölçebiliriz. Şimdi beraber iki açı ölçeği çizelim ve konumuzu bitirelim inşallah. Evet, gördüğünüz gibi 45 derece ve 135 derecelik açı çizmemiz isteniyor çocuklar. Siz de öncelikle böyle istediğiniz şekilde olabilir çocuklar. Birer tane ışın çizersiniz rahatlıkla. Sonrasında iletkinin merkezini açı köşesine getiriyorum. Burada şuraya dikkat etmem lazım. Bu şekilde veya da böyle olduğu zaman açı ölçüsü doğru ölçülmez çocuklar. Sorun yaşanır. Evet, tam getirdim. Burayı da doğru olarak belirtiyorum. Evet, gördüğünüz gibi 45 derecelik açıyı arıyorum ve gördük 40-50 arası 45 olacağı için noktayla belirttim. Evet, köşe noktasından koyduğum noktayı bir hizalayarak bu gördüğünüz gibi bir ışın çiziyorum. Evet, bu arada kalan açımız çocuklar, bu aradaki açımız 45 derecedir. Evet, şimdi bir de 135 derecelik açımızı çizelim çocuklar. Evet, iletkimizi kullanıyoruz. İletki bizim için kolaylık sağlayacak. Evet, yine burayı hizaladık çocuklar. Burası çok önemli. Merkez köşe noktasına iletkimizin merkezini getirdik. 135 dereceyi burada gördüğünüz gibi 130'da 140 arası nokta olarak belirtiyorum çocuklar. Evet, sonra iletki yardımıyla iki noktayı birleştirip bir ışın çizeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bir ışın çizdim çocuklar. Evet, bu arada kalan açımız çocuklar gördüğünüz gibi 135 derecedir. Şimdi sizler de iletki aracılığıyla birkaç açı kendinize çizebilirsiniz çocuklar. Şimdi konumuzun özetini yapıp dersimizi bitirelim çocuklar. Açı çeşitlerinden bahsetmiştik. 4 tane açımız var. Değil mi çocuklar? Birincisi dik açı. Dik açı. Dik açının derecesi kaç olacaktı? 90 derece. Evet, ikinci öğrendiğimiz açımız dar açı. Dar açı, dar açının derecesi 90 dereceden küçük. Evet, küçük olacak. Üçüncü öğrendiğimiz açımız geniş açı. Geniş açı, geniş açımızda çocuklar 90 dereceden büyük olacak. Evet, son olarak doğru açı.
Doğru açımızın ölçüsü de 180 derecedir çocuklar. Son olarak da açı ölçüsünü verildiği zaman açı çizmek için iletki kullanıyoruz çocuklar. Dersimiz burada bitmiştir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.